Efendim.
Ne almayı düşünüyorsun?
otuz lirayla bir şey almayı düşünüyorum.
Hadi bakalım. otuz T L'ye ne gelecek ki? Bulamadın mı? Ama var burada bak fiyatlar.
Bunu sevmiyorum, bunu sevmiyorum, bunu sevmiyorum, bunu da sevmiyorum.
Ee, ne yapacaksın?
Eticini alalım.
Ne kadarmış o? Ne kadarın kalıyor?
yirmi bir. dokuz.
<laughs>
Yok, sekiz buçuk çünkü buçuk daha var. yirmi bir buçuk. Bakın. sekiz buçuk.
Gel biraz daha dolaşalım.
Tamam.
Sar.
Hı.
Onu bırakmak zorundasın. Hadi BİM'e gidelim.
Hı.
Hadi. Sizce bıraktı mı, bırakmadı mı? Ensar, ayrıl artık.
Hı.
Bugün kendi bütçenle alıyordun. Onu bırakır mısın? Sana borç vermeyeceğim. Küstü. Ne buldun Ensar?
Kağıt helva.
Kağıt helva. İki tanesi yirmi.
Ne?
İki tanesi yirmi T L. Hadi bakalım, bu daha mantıklı değil mi?
Evet. Arkadaşlar bakın nasıl karlı çıktım. Gördünüz mü?
Ne kadar aldın?
Bir tanesi on T L, iki tanesi yirmi.
Evet. Hani alınmazdı?
Evet, açamıyorum.